Evet arkadaşlar, şu an içerisinde bir War Sky'la aldık. Hemen şurada. Şuradan da görebileceğiniz gibi farmımız aynı şekilde devam etmekte. Şu şekilde buraya da bırakıyorum. InstaKill aldı, verdim. Hayırlısı olsun, devamı gelecektir umarım. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Aklıma geçti. Tamam müziği. Burada.
Evet. Evet arkadaşlar, bir adet de Vixen'imiz geldi. Ama düz olsa da Vixen Vixen'dir diyerekten şöyle zaten birazdan bitireceğiz. En son kapanışta tekrardan bir gelen gidenleri gösteririz. İzlemede kalın.
Evet, İbrahim abi.
Evet arkadaşlar, şu an içerisinde farmımızı bitirdik. Son durumumuz şu şekilde. Ortalama olarak üç M kadar bir para geldi. üç buçuk M kadar. Bir adet War Skyla düz, bir adet Vixen, bir adet Unique Upgrade Scroll, iki adet Epic Upgrade Scroll, bir adet de Visual kardeşim de vardı. Onu da diğer çarı kullandığımız için o çarda bırakıyoruz. Instakill'i kullandığımız için o şekilde ayarladık. Yani bugün pek güzel geçmese de gene de şükür diyoruz. En azından drop almadık demiyoruz. Düz de olsa var Skyle'ımız ve Vixen'imiz. Yine de droplarımız oldu arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Takipleriniz için de teşekkür ederim. Takip etmeyen arkadaşlara da teşekkür ederim. Herkese iyi geceler. Ortalama olarak beş saat farmın sonucu bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere.